Karşılaşmaya başlıyoruz iki takıma da. Şimdi geliyor Mehmet Koçak Eren'le. Eren'in pası yere. Şut gelmedi. Sağ çapraz. Arka direğe iyi top. Şut dışarıya. Oğuzhan. Pas hatası. Fatih de şimdi Fatih ara pası. Gol pozisyonu yeniden iade. Harika bir golle gol perdesini. Veri ekibi karşısında. WABEN Filtre karşısında öne geçiyor Mehmet Koçak. Şimdi Oğuzhan bir çalım iyi getirdi sol çaprazdan Oğuzhan. Yine hızlı atak şansı Mehmet Koçak için geliyor Fatih. Fatih çevirdi. Şut Burak ayağıyla çıkardı. İkinci pozisyon. Savunma dönen top yine şut şansı Fatih için. Bıraktı Ali'ye. Ali vurmadı. Mehmet'ten kurtardı. Vurdu, dışarıya çıkıyor. Oğuzhan. Oğuzhan. Şık çıktı oradan Oğuzhan bir çalımda ayakta da kaldı. Oğuzhan bıraktı Erdem'e. Erdem attı çalım Erdem. Vuruşu oyun devam ediyor. Pas yerden. Şut şansı. Önü açık Fatih'in. Arabası çok iyi. Adeta Oğuzhan top kaybı. Oğuzhan'dan ve geliyor Fatih Eren Coşkun. Fatih soluna çekti karşı karşıya. Fatih vurdu. Burak Yılmaz. İkinci yarının. İşaret geldi. Erdem vurdu, dışarıya çıktı. Araya girdi. Atak tazeleyecek yine. Oğuzhan, Oğuzhan'ın şutu. Son anda Ramazan Bayazıt. Bir kez daha geriye kullanıldı. Ömer pasını bıraktı. Selim çevirdi. Erdem. Erdem sevdiği toplar. Erdem Nezir. Erdem vurdu direkt. Pas yerden. Şut. Direkt. Yine direkt. Doğan doğru zamanda, doğru anda araya girdi. Gole geliyor Fatih. Fatih vurdu Mehmet. Atak devam ediyor. Batuhan vurdu. Fatih Badem. Yürüye yürüye geliyor Fatih. Baskı yok Olcan'dan. Fatih vurdu. Yine direkt. Ömrü. 2-1'lik üstünlük Mehmet Koçak tarafından devam ediyor. İçeriye pas. Gol pozisyonu. Şut yine direkt. Yok artık.